Selamlar, Minecraft Illegal Survival'ın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sandık odası yapmayı planlıyorum. Ayrıca bir tane illegal eşya alacağız. O zaman işe koyulalım. İlk önce şu üç gördüğünüz gibi büyük kolonun üçünü kalınlaştırıp birleştirip şu ortaya bir tane şelale yapmayı düşünüyorum. Ee, bunu yapmadan önce de ilk önce şu dağı yok etmemiz lazım. Arkadaşlar ben şimdi patlatıp geldim. O sırada gezgin tüccar geldi.
Compramos carros y camionetas.
Tüccar hiçbir şey satmıyordu önemli. Ben de onu özgür bıraktım. Şimdi de şelaleyi yapmayı planlıyorum. Evet, şelale bitti. Şu an böyle oldu. Ee, bu yanları birazcık daha kabartmayı düşünüyorum. Böyle açık duruyor. Şu an tamamladım geldim. Ee, gördüğünüz gibi bence güzel oldu. Ee, şimdi bu diğer kolonları da birazcık kalınlaştıracağım ama ondan önce şu göleti birazcık yapmak istiyorum. Nasıl duracak diye merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an böyle ama bir şey eksik sanki ya. Böyle tam oldu işte. Şimdi şu iç kısımları birleştirip bütün bir dağ e, şekli alması için uğraşacağız. Buradan sonrasında mikrofonum ses almadığı için sonlardan seslendirmek zorundayım. E, iç kısma gördüğünüz gibi böyle taştan bir yol ve üzerine kamp ateşinden bir tane köprü için şey yaptım. Bu kısmı böyle kırdım ve buraya yosundan bir yer yapacağım arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu sizin için belki ufak bir şey, ücret vesaire herhangi bir şey yok zaten. Ama benim için gerçekten önemli bir şey. Yosunu nereden buldum derseniz batık gemilerden buldum. Buradan sonrasında yosunları yeterli miktarda olmadığını fark edip bir tane iskelet ve bir tane spawner'a harcayarak kendime mini bir iskelet farmı yaptım. Daha sonrasında burada da kemik kastım. Evet arkadaşlar, şu anda bütün sandık sisteminin dış kısmını, dış hatlarını tamamladık. Ve gördüğünüz gibi oldu. Tavanımız, tavana bir tek parlayan sarmaşık eklememiz lazım. O kadar. Yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Parlayan dikenleri birazcık çoğaltacağız.
Arkadaşlar daha demin kemiklerim bitti. Kemik kastıktan sonra dışarıya bir geldim. Burada kurt spawn olmuş. Hadi. Aha işte, işte bu be. Bir de kalan elimizdeki kemiklerle şuraları yeşillendirirsek bence daha iyi olur. Şimdi sandıkları taşıyacağım. Bu önemli eşyaları iç kısma koyacağım arkadaşlar. Buradan sonrasında sandıkları tamamen ayarladım. Kendi kafama göre, kendi düzenime göre. üçe üçlük sandığı iki double chest olarak bıraktım. Bu kenara da sekiz tane, sekizden fazla sandık, double sandık ekledim. Buradan aşağıya ineceğiz. Şu en baştaki sandıktan koyduğumuz eşyalar aşağıya devasa depolamaya gidecek. Yani şu anlık aşırı devasa yapmayı planlamıyorum ama ileriki aşamalarda devasa yapmayı düşünüyorum. Buradan aşağıya şöyle dörde dörtlük, dörtlük bir tane asansör indirmeyi düşünüyorum. Bunun için de birazcık balçığa ve bir de ee, nerede o? Bir de birazcık pistona, yapışkan pistona ihtiyacımız var. İkinci sıradaki malzemeler gerekli malzemeler. Üstüne olduğu yere obsidyen ve altına da bir adet nota bloğu koyuyoruz arkadaşlar. Nota bloğunun altına gözlemci koyacağız ama alanımız dar, birazcık kazmam lazım. Buraya bir adet gözlemci koyacağız. Onun altına piston. Onun altına da iki adet balçık bloğu koyacağız. Daha sonrasında bunun tam tersini aşağıdan yukarıya şekilde yapacağız. Ve elimizde kalan balçıklarla da buraya ek, pardon, buraya ekleyeceğiz. Şu üst kısma da kırık taşları koyalım. O kırık taşları da taşıyacak çünkü. Ve asansörümüz bu kadar arkadaşlar. Şimdi balçık bloğunun temas ettiği bütün toprakları kırmamız lazım. Ve herhangi bir blok. Yani balçık bloğuna yapışacak herhangi bütün blokları kırmamız lazım.
Yine üst tarafa yaptığımız gibi aynı şekilde obsidyen ve nota bloğu koyuyoruz. Aşağı bakan gözlemcinin gördüğü kısmı. Ve üst kısma geçtiğimizde sistemin şu an çalışması gerekti. Arkadaşlar sorunu buldum. Ee, gördüğünüz gibi burada balçık bloğuna temas eden bloklar var. Ondan kaynaklı. Bir blok dahi olsa sistem çalışmaz, bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor ama burada yine temas etti. Onun için buraya bir tane düğme koyacağım. Tamam. Şu anda bütün sistem çalışıyor. Tekrardan şimdi deneyelim. Şimdi sistem, evet. Evet, çok işte bu be. Aşağıdan da yine aynı şekilde arkadaşlar Kızıltaş, e, yani nota bloğuna tıkladığımızda yine çalışıyor sistem. Ancak nota bloğuna değdi, değersek aşağıya inip bu sefer yukarıda olmuş olmuyoruz. O yüzden yukarıya kadar bir ufak redstone sistemi çekmemiz gerek. Basacağımız noktaya kadar. Şuraya da obsidyen koyarsak obsidyen pistona yap şeye, balçaya yapışmadığı için rahatlıkla oradan geçiş sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asansör sistemimiz çok iyi çalışıyor. Şimdi bu aşağı kısımda sandık yerini yapacağımız yeri kazmaya başlayabiliriz. Ben her yeri kazdım arkadaşlar şu an. Yani kabataslak. Buraya da birazcık obsidyen falan sardım. Yani güzel dursun diye. Çok aşırı güzel durdu söylenmez ama bence güzel. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu boşlukların hepsi sandık dolu olacak, double chest. Arkadan huni sistemi bağlanacak. Ve burada böyle yani. Şimdi dekor olarak bakarsak da şu en aşağıya bu oyulmuş tuğladan en yukarıya da aynı şekilde oyulmuş tuğla koyacağız. Her tarafa koydum geldim ben arkadaşlar. Bu ortaya da şey ee, taş tuğla koyacağız. Gördüğünüz gibi. Bence değişik bir dekor. Kötü değil yani. Şu arka kısımları da kapatacağım yüksek ihtimal. Ee, oralara belki taş ısıtırım, belki taş ısıtmam, bilmiyorum. Şu anlık genel hatlarıyla böyle yani burası. Şimdi ben buranın sandıklarını koyup geleyim.
Şu anda e, burayı full tamamladım. Üstteki eşyalar da aşağıya gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Yavaştan taşınıyor. Şu meş- fenerleri de düzenleyeyim. Tavanı da bu arada taş tuğladan şey yaptım. Bu şekilde yaptım. Bence idare eder yani, güzel oldu. Burası genel böyle arkadaşlar. Asansörün üst kısmı da böyle. Şu sandıktakileri de aşağıya gitmeleri için şu ilk sandığa koyacağım şimdi. Oradan aşağıya doğru gitsinler. Şu fazlalıkları alayım da silinmesinler. Bir bu ilkte bir şey de işimize yararlar yine. Taş farmı yapmayı düşünüyor muyum? Düşünüyorum ama yani olsun. Şu anlık farmımız yok. Almak mantıklı. Şuraya da bu arada arkadaşlar yatak koydum ufak bir. Gece olunca burada yatmak için. Yani zaten çok dekoratif olarak bir önemi yok. Evet. Arkadaşlar burada yani taş basamak koyuyorum. Ha, bence sade oldu. Buraya bir tane heykel koymak daha güzel olur. Buraya bir heykel yapmayı düşünüyorum şu anda.
Bir de şu Sabri kardeşini kırmayıp bu saatte güzellik yaparsın. Güzel abisin vallahi. Seviyorum seni Ekrem abi.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Buyur abi, buyur.
Daha sonrasında yeşillendirme ekledim birazcık. Arkadaşlar ben tekrardan geldim. Ve şu anda gördüğünüz gibi burası bayağı bir tamamlandı. Ama bu sandık benim içime hiç sinmiyor arkadaşlar böyle durması. İllegal eşyaları koyuyoruz ediyoruz. Çok açık duruyor bence. Buraya bir illegal bir şey koymayı düşünüyorum. Bunun için de örümcekhane ihtiyacımız var. Bir adet yeterli olacaktır bizim için. Evet, düşündüğüm gibi buradaki şey duruyormuş. Ee, yani alacağımız eşya şüpheli kum bu arada dostlar. Bakalım burada var mı? Evet, tam da düşündüğüm gibi şurada var da. Ee, buradan sudan aşağı inmemiz lazım şimdi. Burada en aşağısındaki taşa kadar inin arkadaşlar. Taşa indikten daha sonrasında en üstteki taşı kırmamaya dikkat edin bakın. Az.
Suda ip oluyordu değil mi? Arkadaşlar ben bir örümcek ağı alıp geri geliyorum. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar şu anda. Kendi salaklığım yüzüne gittim geldim ya. Şimdi üstümüzü kapatıyoruz böyle. Bir saniye, şuradan girişten de su gelebilir. Şuraları da bir kapatmamız gerek. Şuraları böyle kapatacağız arkadaşlar ki su gelmesin. <coughs> Yoksa su yine gelirse örümcek ağını şeye çevirecek. Bu sefer fazla fazla aldım yanıma. Bir hatamız olursa falan diye. Burayı kırıyoruz. Daha sonrasında şüpheli kum ama su da geldi. Tekrardan geldi. Gördüğünüz gibi saracağız şüpheli kumun etrafını. Daha sonrasında buradan böyle ineceğiz. Ve bu arkamızda kapatacağız arkadaşlar. Herhangi hiçbir yerden su almamasına dikkat edin. Sonra da ne olacağını gördünüz yoksa. Bu piramitlerde falan da yapabilirsiniz bunu bu arada. Böyle kazdıktan sonra buraya koyuyoruz. Bu üstündeki taşı kırıyoruz ve düşüyor. Buradan sonra yapacağımız tek şey beklemek. Evet, gördüğünüz gibi şüpheli kum şu anda geldi. Yani ben de arkadaşlar siz sizin gibi şaşırıyorum şu an. Ya normalde bunu denemiştim daha önce. Ama yani ilk defa hani değişik hissediyor insan. Ve ikinciyi de alıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane bize yeterli olacaktır yüksek ihtimal. Zaten bir tanesi kapı için, bir tanesi de elimizde bulunsun. Belki dupe'larız. Şimdi eve dönüyorum ben geri tekrardan. Ben eve döndüm ama eve tek dönmedim bu arada. Yanımızda bir tane kurbağa da getirdim. Ee, şimdi şuradan bunları ver bana. Geri koyalım şuraya. Bunları geçici süreliğine buraya koyacağım bu arada. Her zaman burada kalmayacak tabii. Şimdi burada planım açılan bir pistonlu kapı sistemi yapmak. En basitinden yapacağım bu arada kapı sistemini. Öyle zor bir sistem olmayacak yani. Buradan böyle gideceğiz. Burası kapı olacak.
Bir bakayım bir arka tarafları. Tamam, arka tarafları dolu gibi. Buradan ikişer blok kırıyoruz böyle dördü dört. Şurayı kapatalım. Toprakta. Heh. Şimdi dış taraftan da sırıtmadığı gibi. Tamam. Şimdi buradan, buradan da aynı şekilde dört blok kırıyoruz. Buralar pistonların geleceği noktalar. Ve kapı sistemi buradan çalışacak. Sol kısma da şüpheli kumu koymayı düşünüyorum. Ee, burası açıldı, bir saniye. Kapatmalıyız burayı demek ki. Tamam, kapatalım. Böyle iyi bence. Evet, ben geldim tekrardan. Şu anda kapıyı bitirdim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi fırçayla, fırçaymış bu arada adı. Bir kere tıkladıktan sonra içeriye girebiliyoruz. Kapı biraz bozuk ama olsun. Şu son illegal eşyamız şüpheli kumu da koyalım. Ve bu bölümün de yavaştan sonuna doğru gelelim. Gördüğünüz gibi kapıyı içeriden açtığımızda düzgün kapanıyor ama içeride bir sıkıntı var. Onu çözeceğim. Merak etmeyin. Genel olarak böyle iç kısmımız. Buradan biliyorsunuz zaten asansör var. Burada da sandıkları atalım. Onlar da aşağı gitsin. Bir gece olmuş, bir uyuyup gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Come along with me to a town beside the sea. We can wander through the forest and do so as we please. Come along with me.